Ah sen senin dondurmanı ben yiyeceğim. <laughs> Gel otur. Ne acını buldum. Onu ben alacağım. <laughs> Seni <boyadım. gülüyor> boya mı? Evet. Güzelmiş. Gel bakalım bakalım başka ne var. Nereden buldu burada sonları? Buradan mı buldu? Burada. Gel bakayım bakayım burada ne var? Hikmet. Hikmet. Aşırı fıstık. <laughs> bu Asıl <laughs> <Duğansa> seni yiyeceğim. <laughs> Hadi al bunu alalım. Olur mu Asıl? Ben onu çok beğendim oyuncağı. Sen de beğendin mi? Beğendiysen alalım. Evet. Hadi gel. Bakalım bakalım. İlk önce okul çantası istiyorum. Sen okul çantası alır mısın? Hayır Aslan yeme veri. Aslan veri yeme. Hasan. Evet. <laughs> Kamerayı yeme. Şimdi sen bir şey de isteme sen ya. Onun fiyatına bak da biz sana market alışverişini gideceğiz ya. Ee, Olmadı bunu gelip buradan alıyoruz. Evet, evet. Ne var Hasan orada? Evet, tam da ha, sen onu diyorsun. Arkadaki evi diyor. Bu ama o tarafta kalmış Hasan. Evet. de çanta bakıyor. İzmir güzel bir çantalar. Beğenmedin Doğru mi? Yani hoşuna giden bir tane olsaydı sen çanta çanta diye. Aslan hoşuna gitmiş. Aslan sen beğendin mi? Aslan bana bak bana bak. Aslan'ın bıyıkları var arkadaşlar. Evet. İlmi ıslak <laughs> de alalım. Tamam mı? Bana bak benim kalemim içinde ne var yapalım. Ne var? Bakalım. Verin, tamam mı? Hayır, doldur gel bakalım içine neler var. Tamam seni çekmiyorum. Al ah, sen gel seni çekiyor. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Dondurma diyeceğim. Kalk <laughs> kalk kalk. Hadi bebek ye dondurmanı. Hep bunu dondurma yaptın al sen ya. Ne? Bunu. Azem bu çok güzel de başka modelleri yok mu acaba bunun? Yok. Gel bir dolanalım al bakalım bunun başka modeli var mı? Aa bak burada küçücük bir şey buldum al sen. Şu şuraya sıkıştırmamış bakın bu ne?

Ya markettekini az öncekini almasaydım bunu almana izin verirdim. Altı açacak üstü silgi. Şimdi kalem yapıyoruz. Bakalım ikna ne doldurmuş. Ek olarak böyle bir silgi. Bu fiyatına bak uygunsa bunu da alacaktır. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Sonra böyle bir makas. Ama kutusuna sen Anne, çıkardın. Anne o çiçek. İki tane çiçek. Kalem için düşmüşsün. İki tane böyle bir kalem. Bir tane de bir kalem, bir tane de şöyle bir kalem. <laughs> Çok güzel bir şey. şunu alalım. Şu senekini alalım. Bir de Bunu şunu alalım. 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 İngiliz zaten senin otur tür kalemin bir sürü var ya ondan alma. E, Şunları iki. al. İki. Hadi. O zaman bari bir bırak onu al. Hadi. Onu He onu bırak. Hı. Hangisini alacaksın? Yapacak Birini yapacak. bırakacaksın. Bırakmayacağım. Bırakacaksın. Var. Var. Allah Allah, seni yara. Bırakacağım mı bırakmayacağım mı? Bırakacağım. Hadi gel şu fiyatına bakalım bunu da alalım. Bu gitti. İlk dur gel buna bakalım başka modelleri var mı? Nerede iki acaba bu? Ha? Ah, sen buldun. ki ben buldum. Evet ama o bir tane tek vardı orada. Aa, Ahsen Barbie terlik bulmuş. Hadi gel. Gıstak mendili alalım çıkalım artık. Anne bu beni bir yere götürüyor. O seni dövmeye götürüyor. Hadi gel. Hadi gidelim. <laughs> gel ıstak mendili alalım gidelim. Hadi ilerle bakalım. Ahsen gidelim mi gitmeyelim mi? Ya da gidelim. Anne. Güzel mi? Ne serisi yaptık ya. <laughs> <laughs> İmadır'a da bir tane resmini çekin. Al sen, sen de gir. Al, al senin ağzın çikolatalı. Aldın mı? Ben evet başlattım. Başlattım zaten hadi gel. Hadi ıslak mandil de alalım gidelim. Gidelim gidelim. İlk gün sayıda kendime dondurma almadım çünkü biz kendimize çiğ köfte alalım. <laughs> tamam mı? Hadi. Niye? çikirde istemiyor mu? O zaman dondurma al. Arkadaşlar biz normalde böyle dondurma yedemez. <laughs> <Değil mi? gülüyor> Ama alsın ısrar etti buradan alalım diye. Hadi gidiyoruz bir tane de ıslak mendil alalım gidelim. Hadi Aslan yürü. Gidiyoruz gidiyoruz. Değil mi Aslan? İyidir ıslak mandil alacağız.